Bugün yılın son günü ve gökyüzü, kapanışı sakin ama derin bir güçle yapmak istiyor. Sabah saatlerinde Ay ile Jüpiter arasındaki uyum, içsel huzuru artırırken umut duygusunu da besliyor. Ay, Satürn etkisi ise duygulara olgunluk ve denge kazandırıyor. Gün ilerledikçe beklenmedik farkındalıklar, sezgisel açılımlar ve zihinsel canlılık artıyor. Akşam saatlerinde ise duygular derinleşiyor, bazı kararlar içsel olarak netleşiyor. Bugün hem bırakma hem de yeni bir döngüye hazırlanma günü. Koç burcu için gün, umutla başlıyor ve kararlılıkla tamamlanıyor. Sabah saatlerinde moralin yükseliyor, geleceğe dair daha net hissetmeye başlıyorsun. Gün içinde beklenmedik bir haber ya da ani bir farkındalık seni harekete geçirebilir. Zihnin hızlanıyor, konuşmalar ve mesajlar artıyor. Akşam saatlerinde ise içsel bir güçlenme hissi devreye giriyor. Yılı, ne istediğini daha net bilerek kapatıyorsun. Boğa burcu bugün hem huzur hem farkındalık taşıyor. Sabah saatlerinde sosyal çevreden gelen bir destek seni rahatlatabilir. Gün ilerledikçe iç dünyanda ani bir aydınlanma yaşaman mümkün. Maddi konularla ilgili düşünceler hızlanıyor ama daha kontrollü ilerliyorsun. Akşam saatlerinde duygular derinleşiyor ve bazı içsel kararlar netleşiyor. Yılı sakin ama güçlü bir farkındalıkla kapatıyorsun. İkizler Burcu için yılın son günü oldukça hareketli. Sabah saatlerinde moralin yüksek ve kendini daha iyimser hissediyorsun. Gün içinde kariyer veya hedeflerle ilgili sürpriz bir gelişme motivasyonunu artırabilir. Ayın burcuna geçmesiyle birlikte zihnin iyice canlanıyor. İletişim, sosyallik ve fikir üretimi hızlanıyor. Akşam saatlerinde ise zihinsel bir netleşme ve içsel dönüşüm hissi geliyor. Yengeç burcu bugün içsel olarak dengeleniyor. Sabah saatlerinde umut ve güven duygusu artıyor. Gün içinde uzak planlar ya da ruhsal konularla ilgili beklenmedik bir farkındalık yaşayabilirsin. Sezgilerin güçleniyor ve içsel bir rahatlama hissi oluşuyor. Akşam saatlerinde ilişkilerle ilgili daha derin bir bağ ya da kararlılık ortaya çıkabilir. Yılı sakin ama dönüştürücü bir enerjiyle kapatıyorsun. Aslan burcu için gün, duygusal olarak besleyici ilerliyor. Sabah saatlerinde aldığın destekler kendini daha güçlü hissetmeni sağlıyor. Gün içinde finansal ya da duygusal paylaşımlar konusunda ani bir farkındalık yaşayabilirsin. Sosyal enerjin yükseliyor, insanlarla bağlantın artıyor. Akşam saatlerinde ise daha net, daha kararlı hissediyorsun. Yılı hem zihinsel hem duygusal olarak yenilenmiş kapatıyorsun. Başak Burcu bugün üretkenlik ve duygusal derinliği birlikte yaşıyor. Sabah saatlerinde iş ortamında destekleyici gelişmeler olabilir. Gün içinde ilişkilerle ilgili hızlı bir farkındalık ya da beklenmedik bir adım gündeme gelebilir. Kariyer alanında görünürlüğün artıyor. Akşam saatlerinde aşk, yaratıcılık veya içsel bir konuda güçlü bir dönüşüm hissedebilirsin. Yıl senin için zengin ve anlamlı bir kapanış yapıyor. Terazi burcu için gün, huzur ve yenilenme teması taşıyor. Sabah saatlerinde keyfin ve umut duygun artıyor. Gün içinde çalışma düzeniyle ilgili beklenmedik ama çözücü bir gelişme olabilir. Zihnin genişliyor, geleceğe dair daha açık düşünüyorsun.
Akşam saatlerinde aile ya da içsel dünya ile ilgili duygusal bir netleşme yaşanabilir. Yılı denge ve farkındalıkla kapatıyorsun. Akrep burcu bugün duygusal olarak derinleşiyor. Sabah saatlerinde romantik ya da duygusal konularda moralin yükseliyor. Gün içinde aşk veya yaratıcılıkla ilgili küçük ama etkili bir sürpriz yaşanabilir. Paylaşımlar ve bağlar daha yoğun hissediliyor. Akşam saatlerinde ise güçlü bir içsel dönüşüm devreye giriyor. Yılı fark ederek ve güçlenerek kapatıyorsun. Yay burcu için gün, ilişkileri güçlendiren bir akışta ilerliyor. Sabah saatlerinde aile içinde sıcaklık ve destek hissi artıyor. Gün içinde evle ilgili ani bir karar ya da düzen değişikliği gündeme gelebilir. İletişim hızlanıyor, önemli bir konuşma gelişebilir. Akşam saatlerinde duygusal netlik kazanıyorsun. Yılı dengeli ve umutlu bir noktada kapatıyorsun. Oğlak burcu bugün hem düzenleyici hem yenileyici bir enerji taşıyor. Sabah saatlerinde iletişim daha akıcı ve olumlu. Maddi konularda daha olgun kararlar alıyorsun. Gün içinde yakın çevre ya da planlarla ilgili sürpriz bir gelişme yaşanabilir. İş ortamı hareketleniyor. Akşam saatlerinde ise kişisel duruşun netleşiyor ve içsel gücün artıyor. Kova burcu için gün, derin ama yumuşak ilerliyor. Sabah saatlerinde maddi konularda rahatlama hissi var. Kendine olan güvenin artıyor. Gün içinde aileyle ilgili beklenmedik bir farkındalık yaşanabilir. Yaratıcılık ve aşk alanı canlanıyor. Akşam saatlerinde bilinçaltında güçlü bir dönüşüm hissediyorsun. Balık burcu bugün sezgisel olarak çok açık. Sabah saatlerinde moralin yükseliyor ve duygusal olarak hafifliyorsun. Gün içinde beklenmedik bir konuşma ya da zihinsel aydınlanma yaşayabilirsin. Ev ve aile konuları hareketleniyor. Akşam saatlerinde içsel bir netlik ve dönüşüm hissi oluşuyor. Yılı şefkatle, farkındalıkla ve yenilenmiş bir ruhla kapatıyorsun. Gökyüzü bugün sana fısıldıyor. Her şey yoluna girecek. Sadece kalbini açık tut. Kıvılcımlar, eğer bu enerjiyi hissettiysen, durma, abone ol. Her gün yıldızların sana ne anlattığını birlikte keşfedelim. Şansın bol, kalbin huzurlu, günün ışıkla dolsun.